Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte ablamla beraber pizza yapacağız. Ablam şimdi yanımda değil. Arkadaşlar bugün dediğim gibi ablamla beraber pizza yapacağız. Video çok güzel olacak diye düşünüyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi hamuru ayarladık. Peynir böyle rendeleyeceğiz. Daha önce hiç rende yapmadığım için birazcık saçma olabilir. Ama daha önce hiç yapmadım.
Sert birazcık daha bastır. Bastırarak yap. Bastırmıyorsun.
Dediğim gibi arkadaşlar daha önce hiç rende <laughs> yapmadığım için
Parmaklarına dikkat et.
yaralanırsam video çöp olacak. Şimdi arkadaşlar biz hamuru hazırladık demiş miydim?
Hı hı. Hamurun bir saat
O hamurun bir saat şeyi var, süresi var. O işte bekleyecek, süre dediğim o.
bekleyecek.
Bekleyecek. Biz de o sırada bunun içini yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu kısımları ben hızlandırırım editle. Evet arkadaşlar, şimdi ablam sucukları kesiyor. Bu arada söylemediysem söyleyeyim. Yanımda olan kişi ablam arkadaşlar. Hatta bazı fanlarım sesinden tanımıştır. Çünkü bir tane fanım arkadaşlar Minecraft'ta yan hesabımı tanıdı. Yan hesabımda sen Bay Cimcim YT misin işte falan derken ablamı araya sokmuştu falan öyle yani. Ablamın bazı fanlarımın sesinden bazı fanlarım sesinden tanımıştır belki, bilmiyorum. Yani ama yine de yanımdaki ablam arkadaşlar. Bu arada şuraya bir kamu spotu
<laughs> Ben bunu kesemiyorum.
<laughs> kesemiyor ablam arkadaşlar. Hadi. Şok şok şok. Zerrin ablam.
Büyüklerinizden yardım isterken birazcık güçlü bir büyüğünüz. <laughs> Bu arada ben gerçekten daha önce...
Odun mu kırıyor da vuruyor?
Ya şöyle bir şey var. Biz bunu buzluktan hemen çıkardık ki şu an bu buz gibi. Kapıs katı. O yüzden...
O benim suçum değil abicim. O benim sorumluluğum değil. Hani şimdi yani bahane arıyorsun bak. Sen bahane arıyorsun rezil olmamak için yalnız ha. Ha.
Senin ağzına ne oluyor şu an? Ahmet çarpılıyor.
Çarpılıyor. Ya. Ya.
Sakin ol yavrucuğum, sakin ol.
Ya sen bana ağlıyorsun. Olmadı. Normalde sesimi çok güzel değiştiririm de. Olmadı. Bu arada arkadaşlar <laughs> şurada bir kim? Az önce rendelediğim peynir doğru düzgün rendelemediğim için oraya bıraktık, az sonra rendeleriz diye. Şurada.
Sen yine dik çekiyorsun. <laughs> Niye dik çekiyorsun?
<laughs> Tamam tamam, boş ver boş ver. Boş ver. Boş ver.
Yapacak bir şey yok artık.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ablam ben yanlışlıkla dik çekiyorum.
Olan oldu.
<laughs> Dik çekince YouTube videosu yapacağız ya bunu. Doğru ya.
Shorts gibi yapıyorsun. Sen hep shorts yaptığın için.
Ben çok fazla short yaptığım için son zamanlarda. Peynir şuradan bize bakış atıyor. Hala beni kesmedi.
Elimi keseceğim şimdi ha.
Şok şok şok. Elini kesecek. Beceriksiz.
Şunları da ikiye böleyim. Boşuna uğraştım sonra.
<laughs> Mükemmel bir şey. Sabah ajansı.
Evet, yardımcı diye abla.
Sabah ajansı değil de yani şu an saat kaç lan?
Öğlen.
Öğlen mi? Ha tamam.
İkindi.
Öğlen mi? Zaten ben öğlende uyanıyorum. <laughs> Aranızda öğlende uyanan var mı? Benim uykum.
Öğlende uyanırken de ejderha gibi kükrüyordun.
<laughs> Ne ara?
Ben sana dedim ya bugün birlikte video çekelim dedim.
Ha evet, ben arkadaşlar benim uykum...
Bana kükrüyor. Dedim acaba kötü bir şey mi dedim? Video çekelim diyorum, kükrüyor ya.
<laughs> Arkadaşlar beni uykumdan uyandıran dünyanın en büyük günahını işlemiştir orada.
Öyle bir şey yok.
Yani günahını değil de yani en büyük suçunu işlemiştir bana göre.
Yok öyle bir şey.
Orada öyle bir canavara dönüyorum. Bir de benim uykum bayağı şeydir.
Bence bu yetmedi.
Beni böyle gıdıklasanız gıdıklasanız işe yarar da bağırsanız, üstümde tepinseniz, üstümde gong sesi yapsanız, sonra üstümde top patlatsanız, şey Ramazan topu da onu da yapsanız, bütün topları patlatsanız, balon patlatsanız hiç uyanmam.
Bir keresinde geçen ben senin odana geldim ve sana soru sordum. Benimle sohbet ettin gece. Sabah uyandığında sordum. Ahmet ben senin odana geldim, şunu şunu dedin, bunu bunu konuştuk falan filan. Hayır dedin, unutmuşsun. Hiç uyuyarak benimle sohbet etmişsin yani.
Ne? Uykumda arkadaşlar, bir de bende uykumda konuşma var. Geçenlerde biz Baranlara gitmiştik arkadaşımla.
Kendini çekebilirsin şu an mesela.
Tamam. Arkadaşlar en son şey diyordum. En son biz en son dediğim bir ara biz Baranlara gitmiştik. Gece ben arkadaşlar şöyle şöyle yapın, böyle böyle yapın diye arkadaşlarıma tiyo falan veriyorum. Sanki oyun oynuyoruz orada, bir şey yapıyoruz ya da bir şey yapıyoruz. Sanki maraton koşuyoruz arkadaşlarımla. Orada Baran'la oyun oynadığım için yani gittiğim için o gün bir an arkadaşlar falan diye evet gece uyurken annem dedi.
Yani gece uyurken mi bu?
Ben de dedim what dedim. Ne öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey yapmam abiciğim.
Hiç yapar mısın öyle bir şey?
Hiç yapar mıyım ya? Hiç yapar mıyım? Ama onlar ilkti galiba.
Bacanla öyle yapmasana dolaba.
Ondan sonra. Herhalde o ilk falandı. O ilk öyle gece o konuşmamdı galiba.
Sen en azından uyur gezer değilsin. O çok büyük sıkıntı.
Uyur gezer ablam benim <laughs> benim ablam bu arada uyur gezer.
Ben balkondan atlamaya çalışıyorum.
Hatta sen bir ara şey miydi?
Artık değilim. Çocukken öyleymiş.
Ha işte çocukken uyur gezerdi. Hatta çocukken sana bir şey olacakmış.
Uyur gezer diye sen gördün mü?
Sen balkondan camdan mı ne atlayacakmışsın?
Sen gördün mü?
Ne?
Uyur gezerdi diyorsun. Şahit olunan geçmiş zaman.
Ne?
Sen gördün mü benim uyur gezer olduğumu?
Ay sen söylüyorsun, sen söylüyorsun kardeş.
Miş diyeceksin. Uyur gezermiş.
Uyur gezermiş. Miş arkadaşlar, miş. <laughs>
Şimdi sen <laughs> bak. Sucuklar bitmiyor.
Sucuklar bitmiyor çünkü Zeren ablam çok beceriksiz.
Çok ayıp, çok ayıp. <laughs> Öyle denmez.
Çıkayım, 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 çıkayım diyor şunun adı. Çıkayım, çıkayım.
Bir de taklit ediyor.
Zeren ablam bir yere.
Ayıpception.
Ya ayıpception ne?
<laughs> Ayıp.
Ayıpception.
Ayıp kare. <laughs>
<laughs> Ayıp kare ne?
Ahmet ya. Matematik. Hani mesela 2'nin karesi 4. 2 katına çıkıyor.
2'nin karesi 4. Ne? 2'nin karesi 4.
3'ün karesi 9.
Biz o konuya <laughs> gelmedik.
<laughs> Belli zaten boyundan.
Aa, bu arada arkadaşlar yaza girdik. Karneleriniz nasıl?
Şimdi
Kötü mü aldınız? Söyleyin lan.
ne yapalım? Şeyleri yapabiliriz. Zeytinleri ayarlayabiliriz. Sosu ayarlayabiliriz.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı. Ablam bir şey söylerken arkada ben. Erik dalı. Bu arada bir elimde şey yapamıyorum.
Okey.
Çünkü bir elimde telefon var.
Öncelikle ve sonralıkla.
<laughs> Ne yapıyorum oğlum ben? Arkadaşlar yüzümü gösterince bana bir böyle maymunluk girdi içime.
Hah. Bakın. Pizzaya istediğimizi katabiliriz. Ben mısırı seviyorum.
Mısır. Mısır, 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 mısır. Bir de ablamın yüzünü de çekerim.
Bunu katacağız. Ahmet.
Arkadaşlar ne?
Ahmet. Fırsatını bulmuşken sürekli beni çekiyorsun.
<laughs> Ne yapayım, sen de ancak böyle bir durumda yüzünü gösterirsin. Hani fırsatım varken çekeyim bari. Bari.
Hayranlarım beni görmezse ne olur?
Ölürler.
Eyvah eyvah.
Ya.
Ben şimdi kahraman mı oldum yani?
Evet, sen kahramansın Zeren abla. Eğer hayranlarım seni görmezse Zeren ablası nasıl görünüyor acaba derler. Ya.
Eyvah. Eyvah eyvah, öyle derlerse ne olur? Bitiririz.
Ben de ölürüm.
Şu an sen mi yapıyorsun?
Hayranlarım ölürse ben de ölürüm.
Sen mi yapıyorsun tarifi, ben mi yapıyorum acaba?
Tabii ki de sen yapıyorsun çünkü benim böyle çekmem gerekiyor. Canım sıkılıyor. <laughs> Şaka şaka.
Şimdi iki tane küçük tabak ayarladım.
Evet arkadaşlar çaktırmayın. Bütün işi Zeren ablamı bırakacağım, sonra da kendim yaptım diyeceğim. Ne? <laughs>
Ahmet korkma. Ben bıçağı sana saplar mıyım? <laughs> Allah Allah. Elimde bıçak var diye bu meyve bıçağından ne olacak?
Saplarsın. Hayır. Ya ne olacak? Şöyle saplasan. Ama kork yani. Hiç yapmadın, yapmazsın da yani. Yanlışlıkla yaparsın diye korkuyorum ben. Yani yanlışlıkla böyle bir.
Sen bebekken benim ayağımın altında, kafamda, kolumda, belimde, sırtımda, her yerde zıpırdarken başına hiçbir şey gelmedi.
Başka var mı? Başka var mı?
Şimdi
Ya ben niye facecam'imi açınca, yani yüzümü açınca böyle bir facecam değil de facecam çünkü
şu an zeytinin canını okuyorum.
şey olur.
Zeytin çok kötü oldu.
Oyun videosu çekerken falan arkaya koyarsam olur da. Facecam değil de yani şey böyle yüzümü gösterince bir maymunluk girdi içime acaba.
Ne?
Neden? Maymun gibi davranmıyor mu ama yani? Ne yani, yalan mı? Maymun gibi davranıyor.
Kesersin oraları.
<laughs> Niye keseyim?
Aa, daha çok <laughs> çocuğum iyi misin? Kafa sallıyor.
İyiyim. İyiyim. Her saniye daha da maymunlaşıyoruz arkadaşlar.
Yok, bu olmuyor.
Yok, o olmuyor.
Şimdi ben gel be.
Aa dur dur dur. Arka kamerayı alayım. Aa dur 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 dur. Ne yapıyorum ha?
Şimdi ben niye yan tutuyorsun? Zeytinleri böyle yuvarlak yuvarlak kesip bunu mu gösteriyorum sence? Bunu gösteriyorum. Böyle yuvarlak yuvarlak kesebiliyorsak keselim. Kesemiyorsak bazen böyle çıkabiliyorlar. Böyle. Sorun değil. Sonuçta yiyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi malzemeleri söylüyorum. Sucuk, mısır, biber, domates, sonra sos, zeytin, bir de kaşar arkadaşlar. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hemen tekrar geçelim. Şöyle.
<laughs> Sen mi yoğuracaksın?
Hı? Ben yoğurmayacağım.
Tam oraya geçeyim.
Tamam sen çek, ben yoğurayım bu sefer.
Açılacak bu sefer.
Yapamıyorum. Neyse tarifi düz koyarım ya.
Kolumuzu tam sıvıyoruz çünkü yemekte kol.
Ya kolluğun var, ne anlatıyorsun?
Hayır hayır. Şurası girmesin yemeğe diye. Ama açılıyor.
Şurası neresi? Dur. Arkadaşlar sakın söylemeyin ablama. Bu yüzü <laughs> bütün internette paylaşın, yayın.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar dalga geçiyorum.
Öyle bir şey olmaz.
Yaymayın. Kesinlikle yaymayın.
Ayıp ayıp. Ayıpception.
Parantez içinde yaymayın arkadaşlar. Kesinlikle şüpheli. Parantez içinde şüpheli.
Çocuğum iyi misin sen? Senin akli melekelerin yerinde mi?
<laughs> Akli meleke. Arkadaşlar şuraya bir tane akli meleke şeyi yapacağım. Barı yapacağım. Ne kadar kaldığını göstereceğim burada. <laughs> O akli meleke.
Tövbe.
Meleke değil normalde de. Ablam öyle dediği için öyle yapacağız. Akli meleke barı video boyu olacak.
Şimdi galiba açıldı bu. Bence yeterli. Eğer bu şekilde buraya aktarmayı becerebilirsem. Normalde bizim pizzanın altına buraya çekmen gerekiyor.
<laughs> Telefon kaydı.
Gitmiş taneleri çekiyor. Bulaşık deterjanı tarifi mi bu? <laughs> Buraya gel. <laughs> Normalde pizza hamurunun altına bizim mısır unu serpiyorduk.
<laughs> Gülmekten ölüyorum.
Ama şu an elimizde olmadığı için böyle bir çözüm bulduk.
Ne?
Pişirme kağıdı koyduk. Şimdi bu pişirme kağıdının üstüne
Çok şaşırtıcı. Dur ben şöyle çekeceğim ya, birazcık daha böyle. Biraz daha uzaktan çekeceğim.
güzel oldu bu arada.
Biraz daha uzaktan çekeceğim, çok yakından çekiyorum.
Uzaktan çekeceğim.
Ben niye maymunluk yapıyorum ya? Arkadaşlar ben yüzümü gösterince gerçekten maymun oldum. Maymun.
Alışırsın. Her şeyin ilki bir değişik olur. Şimdi bunu ne yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Ne yapmamız gerekiyor?
Bu aşama çok önemli bir aşama.
Ne yapmamız gerekiyor?
Tamam, zaten başı dönmekten insanlar şu an videoyu kapattı yani.
<laughs>
Buna böyle çatalla gel buraya bak, buraya göster.
Arkadaşlar geri gelin. Arkadaşlar geri gelin.
Çatalı alıyorsun. Şarkı un olmuş.
<laughs>
Çocuğum o kadar yakından gösterirsen anlaşılmaz.
Tamam, bu kadar mı?
Bak. Çatalı bandırıyorum. Böyle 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 böyle.
Gerçekten mi?
Hiçbir şey yapmıyorsun ya.
<laughs> Gerçekten. Ben sana yapayım dedim. Sen izin vermedin. Hatta hiç cevap bile vermedin.
Daha önce hiç hamur açtınız mı beyefendi?
Açtım.
Oyun hamuru haricinde.
<laughs>
<laughs>
Hayır, oyuna bunu açmadım tabii ki de.
Sen bebekken hamur diye ağlıyordun.
Slime açtım tabii. Şaka şaka.
Hatırlıyor musun?
Ne?
Sen bebekken hamur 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 da diyemiyorsun. Hamur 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 diye.
Amur amur.
<laughs> Ağlıyordun böyle hıçkıra hıçkıra.
Slime gibi oynamak için mi?
Evet.
Arkadaşlar yalan.
Şimdi onu bana ver. Sen de sosu sür.
Şimdi tamam.
Kaşık var orada. Hırsını alamadı çocuk.
Çok kötü yaptım. Evet arkadaşlar, dünyanın en kötü pizzasını görüyorsunuz.
Şimdi
Herhalde içinden şey falan geldi.
kaşarı alıp serpiştireceksin.
Kaşarlı.
Şimdi sucukları al.
Sucuk. Sucuk, sucuk, sucuk. Benim burada.
Eline bir sürü alıp yerleştirebilirsin.
Hayır, ben böyle ince işçilik seviyorum.
İyi bakalım.
Sucuk benim bu arada pizzada en sevdiğim. Sucuğa bayılırım.
Hızlı ol ya.
Şöyle rastgele rastgele. Rastgele rastgele. Herhalde kaşarlı pizza falan. Ha yok, pizzalı kaşar oldu.
Pizzalı kaşar.
Birazcık dediğin gibi. Hatta üst üste koyalım şöyle. Oh, oh mis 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 mis. Mis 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 misler gibi mis mis mis. Mis mis mis. En çok sucuk olsun. En çok sucuk olsun. Kaşarları bile geçer belki sucuklar. Neden olmasın neden. Orayı keseriz. Yani sesimi keseriz. Çünkü telif hakları falan filan.
Tabii Ahmet. Tam şarkıcının aynısı gibi söyledin. Bir de böyle tam dişini böyle dilini dişini tamam dilini dişine sürerken böyle arkada bas gitar falan sesi geldi bir anda.
Şarkı değil ki o. Reklam. Vestel reklamı. Yo hayır.
O yüzden kesin telif yiyeceksin.
Aa dur. Reklam olduğu için telif olmaz değil mi?
Olur. Ama kesin telif yiyeceksin.
<laughs> Erik Dalı'nda telif olur mu?
Özellikle kirpiklerinin çıkardığı piyano sesi.
Erik Dalı. Erik Dalı'nda telif olur mu? Erik Dalı'nda telif olur mu?
Tamam, bir tane daha koy şuraya. Bitsin. Kalanını da başka bir şeyde kullanırız. Hayır, tamam, tadı kaçar. Her şeyin çoğu tadı kaçırır. Tamam mı? Böyle yaptık.
Oha, bu buz.
At içine. Ahmet.
Ha.
Kaşıkla da koyabilirsin onu.
Nasıl kaşık? Boş.
Şu masaya koyar mısın onu?
Ha, tamam. O kadar sıktırmana gerek yoktu.
Masaya koy. Sıkmıyorum.
Sıkıyorsun. Arkadaşlar bu buz.
Acaba neden?
Sen bunu ama birazcık ısıtman gerekmez.
Buzluktan çıkardık hadi.
Ne diyorum lan ben?
Fırına atacağız Ahmet.
Bu buz şey olur mu?
Üf, tabii ki de. Eğer o buzu koyarsan bitti yani.
Ne?
Zehirleneceğiz.
Evet, zehirleneceğiz, o yüzden katmayayım deyip katan ben.
Yoruyorsun sen beni şu an.
<laughs>
Tamam dur. Yine de öyle de şey yapma da. Artacak. Artanı <laughs> kullanamayacağız çünkü sen şu an çok gerçekten tavuğunu atar gibi atıyorsun.
Sen yap.
Tamam tamam. Bibere geç, bibere geç, bibere geç hadi. Abo.
Çok güzel atıyorum bence.
Oy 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 oy. Yetti gari. Bırak. Tamam. Tövbe estağfurullah.
Oh iyi.
Al biberi.
Evet arkadaşlar, bu arada herhalde her şeyin tadı gelecek pizza dışında.
Hadi. Benim elimi sürmem lazım değil mi? Ben elimi sürünce şöyle sen daha hızlı yapıyorsun.
Pizza dışında.
Heh.
Hayır, sen uyarınca ben daha hızlı yapıyorum.
Heh. Ha. Tabii tabii sakla dur. Yarım saat şu an. 20 dakika olacak.
Kendimi... <laughs> Kaç dakika oldu?
Tamam bitti bitti bitti. Bu kadar yeter. Tamam. Şimdi şeye geç.
Neyi? Ha, domates.
Domates. Ne kaldı?
Ne kaldı? Tabii ki de videoda söyleyemiyorum. <laughs>
Yarısını mı zeytinli yapalım? Sen zeytin seviyor musun?
Ne? Zeytin.
En son seviyordun.
Aa doğru, zeytin yapmadık.
En son seviyordun.
Zeytin olur, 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 zeytin olur.
Zeytin seviyor musun?
Olur, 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 olur.
O zaman yarısından bir tık fazla gibi yapalım.
Pizza dışında her şeyin tadı gelecek gibi geliyor bana. Sana da öyle mi geliyor?
Hepsinin tadı birlikte pizzayı yapıyor zaten. Şu araya da koy.
Ama yine de hayır, sosu falan dışında.
Şu araya. Buralarda hiç sen domates görüyor musun?
<laughs>
Ben orayı kurcala dedim çünkü. Buraya koy dedim, oraya koydun. Şurası full domates oldu şu an.
Editlerken.
Tamam, domates yeter. Şu kenarlara koyabilirsin. Ortaya atma domatesi. Şuraya koy kenara.
Arkadaşlar şimdi hatta at hadi.
Atıyoruz. Birazcık şöyle. Oradan gösterdiğin zaman anlaşılmaz.
Şimdi burası.
Böyle.
Bu 20 dakika.
20 dakikada pişmesi lazım. 20-30 ama kontrol edelim yine de.
Tamam.
Erken pişerse altlı üstlü ve kapatıyoruz. Tamam. Bu arada benim elimdeki zeytin. Elim kirli değil. Zeytin ayıklarken böyle oldu. Bu kadar.
Bugün sizlerle birlikte ve ablamla birlikte bir pizza yaptık. Pizzamızın son hali böyle gözüküyor. Eğer tarifimiz işinize yaradıysa ne mutlu bize diyorum ve
Videomuza like atmayı unutmayın beğendiyseniz.
diyoruz arkadaşlar ve videoyu burada bitiriyoruz.